Başkan Yardımcıları ve Ekonomi Masası Karadeniz bölgesinde tam kadro çalışma yapacak. Trabzon, Giresun ve Ordu ilk adresler olacak. Bu illere ilk olarak ekonomi masası gidecek. Parti sözcüsü Faik Öztrak başkanlığındaki heyet esnafla bir araya gelecek, balıkçı ve çiftçilerle buluşacak. Ardından yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun başkanlığındaki yirmi beş kişilik ekip üç ilde temaslarda bulunacak. Halkla bir araya gelecek olan C H P kurmayları bölgede C H P'nin az oy almasının nedenini de araştıracak. Bu illerde sadece milletvekili düzeyinde değil, belediye seçimlerinde de istenen başarı yakalanamadı. Giresun Belediyesi'ni son seçimde kaybeden C H P yönetimi burada partinin yeteri kadar örgütlenememesinden şikayetçi. Gençler ve kadınlar için bölgede özel çalışma yapılacak. Örgütlenmede yaşanan sorunlar partinin il yönetimleriyle de tartışılacak.